Herkese günaydın. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Gördüğünüz gibi 28 Haziran bugün. Hava sanki bir kış günü ama güzel bir sabah. Evet, şu anda arkadaşlar bir çocuğumuzu mezun ediyoruz. Ayakkabı bugün 30. level olmuş olması lazım. Hala bakmadım. Birlikte bakalım diye. Şimdi hadi bakalım 30. level oldu mu? Olunca ne oldu? Bir de yürüyüş yapalım. Kaç veriyor bakalım. 4 enerjiyle. Hadi. Dıdıdıdıdıdıt. Bunları da veriyorum Efficiency'ye. Çünkü baktım hiçbir şey fark etmiyor. Arkadaşlar, ayakkabımızın son durumu bu. Bakın, Comfort gemleri var. Efficiency var. Luck var. Evet arkadaşlar, 30. level bir common ayakkabının getirisi böyle. Gerçi videoda izlediğiniz 2 enerjiyle yaklaşık 16-17 civarında getirdi dün. Bugün de 18 getirdi. 18.84 getirdi. Yani işte 18 civarı getirmesi zaten normal bence. Durum böyle. Siz artık kararınızı verin bakalım. Level arttırmak gerekli mi, gereksiz mi, ne yapmak lazım? Stratejinizi kendiniz kurun. Videoyu lütfen beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.